Herkese merhabalar. Bugün Binance borsasının ilk videosunu çekiyoruz ve nasıl üye olacağınızı, masa üstünden nasıl işlem yapacağınızı ve detayları anlatmaya başlayacağız. Ama bu standart izlemiş olduğunuz videolar gibi olmayacak. Yani şöyle söyleyeyim, işte yok şurayı tıkla, yok burayı tıkla, işte oradan şuraya git, bunu yapacaksın falan filan gibi standart bir üyelik videosu olmayacak. Burada biz daha çok Binance sitesinin bir sonraki aşamasına bakacağız. İlk videomuzda da web sitesini incelemekle başlayacağız. Öncelikle Binance yazıyoruz Google'ımıza ve Binance.com adresine giriyorsunuz. Binance.com adresine girdiğiniz zaman masa üstünüzde bu tarz bir görünümle karşılaşacaksınız. Burada işte gerekli detaylar yazıyor. Öncelikle Binance nedir, ne değildir bir ona bakalım. Aslında Binance 2017 yılında kurulan bir firma. Çeşitli kripto para birimlerinin ticareti için bir platform aslında. Ve coin dediğimiz yani kripto para sisteminin ana borsasıdır. 2018 itibariyle de Ocak ayının Binance borsası dünyada en büyük işlem hacmine sahip olan bir firma. Yani bunu şimdi genelde şu soruyu soruyorsunuz. Binance güvenli mi, değil mi? İşte gibi gibi sorular. Hele bir de özellikle web sitesinde Türkçe yazılar görünce, özellikle şurada görmüş olduğunuz Türk bayrağını görünce herkes diyor ki aman diyor, bu Türklerin yaptığı bir şey mi? Acaba buradan başımıza bir şey gelir mi? Hayır arkadaşlar, başınıza herhangi bir şey gelmez. Gelmeyeceğini umuyoruz en azından şimdilik. Çünkü dünya borsasında işlem yapan bir global anlamdaki bir şirketin böyle bir risk alacağını tahmin etmiyoruz şu an için. Kurucusu yine bu malum Çinliler, Japonlar tarzında kişiler. Genel merkezi arkadaşlar Malta'dadır ki Malta'da biliyorsunuz bu işler için cennettir. Neden? Çünkü oranın kanunları daha esnektir. Daha vergi vesaire işlerinde daha avantajlı hale getirirler. Türkiye'de geldiler sağ olsunlar, Türkçe yaptılar bir güzel bu sistemi. Ve bizler de bunun üzerinden işlem yapıyoruz. Evet, şimdi şöyle bir bakalım. Arkadaşlar burada kayıt ol butonu var. Zaten bu kayıt ol butonunun detaylarını YouTube'dan araştırın, bulun. Bana anlattırmayın bunu. İşte yok şurayı tıklayacaksın da buraya işte telefonunu yazacaksın da buraya bilmem ne de doğrulama yapacaksın da şunu yapacaksın, bunu yapacaksın. Onlarla vakit kaybetmeyelim. Bunu zaten herkes bol miktarda anlatıyor. Burada üye olduktan sonra indir butonundan diğer indirme seçeneklerine tıklıyorsunuz.
Burada görmüş olduğunuz üzere işte Apple Store'daki şeyi, Google Play'deki uygulaması, işte farklı Android'ler için, özellikle Huawei kullananlar için önemlidir bu. İsterseniz Macintosh'unuz varsa Mac'lerde kullanabilirsiniz ya da Windows için indire tıklayabilirsiniz. Bu Windows 10 sürümü içindir arkadaşlar. Windows'un farklı sürümleri, 8.1'leri vesaireleri kullanıyorsanız burada gördüğünüz üzere tıklayıp indirebilirsiniz bunları. Ben şu an indirdim, kurdum. Ha, bu arada Linux sürümleri de vardır. Linux kullanan arkadaşlara da buradan haber verelim, kullanabilirler. Tıkladığınız zaman zaten direkt Windows'u direkt indirme işlemine otomatik olarak başlıyor. İndirip açıyorsunuz. Buradan zaten kayıt olda üyeliğinizi tamamladıktan sonra işlem yapmaya başlayabilirsiniz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bunların arasında bir önemli daha konu var. Binance'da iş bulabilir miyim? Binance'da çalışabilir miyim? 2019 yılı içerisinde böyle bir olaydan bahsettiler. Bakın Binance.com sitesine girip burada kariyer var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Kariyeri tıklıyorsunuz. Kariyeri tıkladığınız takdirde burada sayfa açılıyor ve bu sayfada açık pozisyonları görüntüle var. Buna tıkladığınız zaman yeni bir sayfada, bakın adresi bu oluyor artık. Buna dikkat edin. Burada aramış oldukları özellikteki insanlar için listeler var. İşte mesela Vietnam Customer Service Supervisor ve işte Polonya. Bakın mesela burada var. Turkish demiş. Buna başvurabilirsiniz. İngilizce, Türkçe biliyorsanız tabii ki işiniz çok daha rahat olacaktır. Hatta bir tıklayalım bakalım nereye gidecek buradan. Burada durumu anlatmış. İşte 7/24 falan filan. Buradan apply for this job. Ondan sonra burada da işte LinkedIn adresiniz başta olmak üzere onları ekliyorsunuz. İşte adınız, soyadınız, özgeçmişiniz, farklı URL'leriniz varsa onları ve buradan şeyi gönderiyorsunuz. CV'nizi göndermiş oluyorsunuz. Böylelikle en çok sorulan sorulardan bir tanesi Binance'da iş bulabilir miyim? Burada bir ekmek kapısı çıkar mı diyen arkadaşlara evet, burada bir ekmek kapısı çıkar. Burada başvurabilirsiniz. Tabii şöyle bir durum var arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey var. Binance'ın Türkiye'de benim bildiğim kadarıyla ofisi yok. Yani 2021 Şubat ayı itibariyle ofisi yok. Yakında bununla ilgili açılacak deniyor vesaire, ıvır zıvır bir sürü söylenti var ama bununla ilgili herhangi bir şey yok. Az önce görmüş olduğunuz üzere burada işte Türkiye'den eleman arıyorlar. İşte Türkiye'de ofis mi açacaklar anlamına geliyor? Hayır, o anlama tabii ki gelmiyor. Bu mesela yurt dışında çalışanlar, bu Google özellikle bunu çok yapıyor. Türkiye'de de ofisleri var ama çalışanların birçoğu yurt dışında, Bulgaristan'da vesaire, orada burada, orada yaşayan Türkleri seçiyorlar özellikle. Ya da işte Almanya, diğer ülkeler vesaire vesaire. Yani burada Turkish gördüğünüz zaman ben işte İstanbul'da bunlar ofis açıp da orada çalışacağım anlamına gelmiyor. Bunu önemli belirtelim. Büyük ihtimalle de bunların ofisi yine yurt dışında olacak ama yine başvurun. Başvursanız bile yurt dışında götürebiliyorlar, haberiniz olsun. Evet, şimdi ne yaptık? Bu bilgilendirmeden sonra buradan indirme seçeneklerine baktık. Binance ne demiştik, ne değildir, nedir, ne değildir onlara baktık. Kariyeri bu şekilde. Binance borsasında işte nedir onun adı? Neleri alıp satabilirim? Arkadaşlar Binance borsasında listelenen birçok para, yani coin'i daha doğrusu alım satımını yapabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntınız olmaz bununla ilgili. Tabii komisyon oranları var. Komisyon olmazsa olmazı zaten bunların. Genelde binde bir civarındadır. Yani 100 lira yatırdığınız zaman bir kuruş para düşer komisyon olarak ilk yatırım bedeli olarak da. Daha sonra yapacağınız her para yatırımlarında bu komisyonu alırlar. Bazen özel şeyleri oluyor. Mesela BNB dediğimiz para birimi Binance'ın kendi parasıdır. Kendi parası olduğu için zaman zaman bundan komisyon almazlar. Böyle bir avantajı oluyor. Bakalım onun dışında üyeliğe şu anda giriş yapmayacağım. Özellikle çünkü bu genel anlamda Binance'ı, hani kafalarda ne var ne yok onları anlatabilmek için size yaptığım bir sistem. Türk lirasıyla Bitcoin alabiliyorsunuz. Bu çok gelen bir soru. İlla ki işte dolar mı olması lazım vesaire vesaire diye soruluyor. Arkadaşlar bu arada söyleyeyim. Şöyle bakın, piyasalar bakalım burada verecek mi? Evet, burada var. Şimdi mesela birçok kişinin yanlış yaptığı şey şu. Burada bizim USD olayımız var. Yani burada mesela bakın şurada bir yerde görmüştüm ben. Nerede o? Heh, şu. Mesela USD T der. Bu arkadaşlar dolar demek değildir. Bu tetra para birimidir. Tetra coin'dir. Ama bu tetra coin'in şöyle bir özelliği var. Bir tetra coin yaklaşık olarak ama genel olarak birebir aynıdır. Dolara endekslidir. Yani bu parayı siz kazıyarak kazanamazsınız. Doların değeri neyse tetra'nın değeri de odur. Bu da aklınızda bilgi olarak bulunsun. Yani bu USD evet doğru ama bu sonundaki T tetra olduğunu gösteriyor. Paranız dolar değildir. USD T'dir. Yani tetradır. Bu şekilde farklı Coinler var arkadaşlar. Burada piyasaları gösteriyor bize. Şimdi şöyle bir daha bir göstereyim. Mesela bakın burada piyasa değeri vardır. Şimdi bu konuların hepsine ben kısa kısa özet özet değineceğim ki bu videomda özellikle hani coin dünyasında nedir ne değildir az buçuk kafanızda bir şeyler oluşsun diye. Mesela piyasa değeri dediği şey bu coin'in piyasadaki değeri, toplam değeridir. İşte 447 bin dolar tarzında şeyleri vardır, fiyatları vardır. Bu fiyatlar ne kadar düşerse, şunlar mesela görüyorsunuz işte neymiş bu? SNGLS BTC, yani Bitcoin ile SGLS paritesinden gösteriyor. 62 milyondur. Ama bakın düşük hacimli, burası çok önemli. Düşük hacimli coinlerde her zaman pump dediğimiz yani manipülasyona uygun coinlerdir. Bu coinlerden her zaman için uzak durun. Bu ne demek? İlerleyen videolarda detaylı bir şekilde anlatacağım. Çünkü uzun bir konu ama sizin aklınızda şu bulunsun. Alacağınız coin'e, coin alma satma işlemlerine yeni başlıyorsanız mutlaka bakın ETH kuvvetli bir coin'dir. Bu arada temin dolar dedim, kusura bakmayın, Türk lirası o. 65 milyon TL'lik bir hacme sahip. Görmüş olduğunuz gibi ETH'da bu değere sahip bir para birimidir. Daha doğrusu coin'dir. Bakın görüyorsunuz bazılarının şeyleri yoktur. Değerli piyasa değerleri yoktur. Bunlar yakında işleme girecek olan ya da işlemden çıkmış olan coin'ler olarak geçer. Bunlara çok dikkat edin. Bu rakamlar ne kadar yüksekse sizin pump yeme olasılığınız o kadar düşük olacaktır. Pump neydi? Belli. Mesela adamlar grup halinde bir anda bir coin'e girer düşükten. Siz de onun yükseldiğini görüp almaya başlarsınız. Ondan sonra bu siz girdikçe onlar çıkar. Siz girersiniz onlar çıkar. Siz girersiniz onlar çıkar. Böylece ne olur? Herkesin elinde coinler patlar. Küçük yatırımcıyı bitirir. Dogecoin'in detaylarında bunu nasıl yapıldığını detaylı analiz olarak anlatacağım. O ayrı bir konu. Ama dediğim gibi bakın burada coin alacaklara ince bir tiyo. Arkadaşlar buraya dikkat. Piyasası düşük olan coinlere girerken iki kere düşünün, iki kere düşünün, iki kere düşünün. Sonra zarar görürsünüz. Burada son fiyatları, 24 saatlik değişimleri vesaire vesaire bunları görebiliyoruz.
Bakalım burada başka bakabileceğimiz. Şu kısmı var. Kredi kartıyla ödeme ya da banka kartınızla ödeme yapabiliyorsunuz. Bu güzel bir şeydir. Ben genel bakın Türk lirası, TRY dediği Türk lirası oluyor. Yani kıymetli para olarak geçer bu paralar. Dolar, USD, USD T değil az önce bahsettiğim gibi. TRY kıymetli paradır ve Papara'dan çok rahatlıkla yatırabilirsiniz. Onu da göstereyim ben size. Papara. Ben genelde Papara'yı kullanırım. Bakın arkadaşlar, Papara bu. Çok avantajları vardır. Ücretsizdir. Her şey ücretsizdir. Belli alım satımlarda hani siz şimdi şöyle yapacaksınız. Atıyorum ki X bir bankada hesabınız var. Türk lirası paranız var. Bu parayı direkt olarak buraya atmanız zaman zaman sorunlar çıkartabiliyor. Bu konuya çok fazla girmeyeceğim. Ama Papara'ya atarsanız bu paranızı Papara üzerinden Binance'a gönderip almanız çok daha kolay oluyor. Bunun haberini vereyim. O yüzden Papara'yı mutlaka hesabını açın. Tüm doğrulama işlemlerinizi yapın. Ve hatta bunların bir de black kartları vardı. Bugün içerisinde bize gelecek o da. Şu black kart dediğimiz bu karttır. Bunu normalde kullanabiliyorsunuz. Papara'yı detaylarını sonra anlatacağım için bu sadece genel bir bilgi olarak veriyorum size. Papara bir kredi kartı değildir. Banka kartıdır. İstediğiniz ATM'den para çekebilirsiniz. Her ay bütün ATM'lerden 500 TL'ye kadar ücretsiz para, yani herhangi bir komisyon vesaire ıvır zıvır olmadan çekebilirsiniz. Mesela hesabınızda 1000 lira var. Bu 1000 liranın 500 lirasını ücretsiz çekebilirsiniz, koyabilirsiniz cebinize. Bu Papara kartla ilgili şöyle bir durum var. Onu da söyleyeyim ben size. Papara kart böyle işte içine 5000 lira atayım da işte yolda kaldım 300 lirasını çekeyim, yolda kaldım 500 lirasını çekeyim diyebileceğiniz bir kart değil aslında. Buradaki amaç burada parayı tutup işte Binance gibi diğer alışveriş sitelerinde kullanabileceğiniz bir kart. Bunun yanı sıra mesela diyelim ki cashback dediğimiz çok güzel bir yapısı var. Cashback'ten kasıt şudur arkadaşlar. Cashback'te diyelim ki eczaneye gittiniz, 100 liralık alışveriş yaptınız. Cashback olduğu için bu 100 liranın 50 lirasını Papara size geri iade ediyor. Evet arkadaşlar, 100 liranın 50 lirasını iade ediyor. Koşulsuz ve şartsız anında nakit alıyorsunuz. Bununla ilgili şöyle bakalım. Cashback ile ilgili var mıydı? Vardı bir yerde. Hani girip baktığınız zaman zaten detayları görürsünüz.
Kart aidatı vesaire hiçbir şey yok arkadaşlar. Bankalardaki gibi bizim canımızı okumuyorlar. Yani cebinizde para varsa buraya güvenle yatırıp buradan da Binance sistemine atabilirsiniz. Papara'yı da daha sonra anlatacağız. Şimdi çok fazla lafı uzatmayalım. Bu genel anlamda bu şekildeydi. Binance ile ilgili merak ettiğiniz genel soruları videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Seve seve cevaplayacağım. Onun dışında kanala abone ol, işte takip et, bildirimleri aç falan filan, bunlar boş işler arkadaşlar. Siz isterseniz kanalımızı takip edin, isterseniz etmeyin, hiç sıkıntı değil. Evet, Binance genel bakış ve Papara'ya genel bakış bu şekildeydi. Öncelikle ne yapıyoruz? Papara'dan hesap açıyoruz. Papara'dan sonra Binance'da hesap açıyoruz. X bankasında paramız varsa buraya paramızı gönderiyoruz Papara'ya. Papara'dan da Binance'a paramızı gönderebiliyoruz sıkıntı olmadan. Aynı şekilde de mesela alım satım yaptınız, kâra geçtiniz ya da paranızı geri çekmek istiyorsunuz. Bitcoin borsası olan Binance'dan Papara'ya, Papara'dan da kendi bankanıza aktarım yapıyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, işte bu süre ne kadar sürüyor? Hani bazıları demiş işte 2 gün sürüyor, 3 gün sürüyor. Hayır arkadaşlar, ben bunu Şubat 2021 itibariyle, hatta daha dün akşam para çektim. Şöyle söyleyeyim, 3 dakika içerisinde param hesabıma geçti. Bu kadar da hızlılar. Herhangi bir sorun bugüne kadar ben yaşamadım. Şöyle bir not vereyim. Sadece bugün itibariyle Binance Türk Lirası çekimlerinde bir güncelleme yaptı. Ondan dolayı 1-1,5 saatlik bir kesinti oldu. Bunlar da nadir olarak yaşanabiliyor. Çok nadir yani, sürekli olan olaylar değildir. Nadir olaylardır. Ama dediğim gibi Papara ve Binance hesaplarını açalım. Daha sonra diğer videolarımızda neler yapacağımızı detaylı anlatacağım. Şimdilik herkese iyi günler.